Hatay'da göçmen kaçakçılığı operasyonu, 13 Suriye uyruklu göçmenle 4 şüpheli yakalandı. Hatay Emniyet Müdürlüğü, göçmen kaçakçılığına yönelik yaptığı operasyonlar kapsamında, önemli bir başarıya imza atarak yurda kaçak yollarla girdikleri belirlenen 13 Suriye uyruklu göçmen ile birlikte 4 şüpheli yakalandı. Edinilen bilgilere göre, Antakya Belen yolunda düzenlenen denetimler sırasında, şüpheli 79. ve 31. plakalı araçlar emniyet ekiplerince durduruldu. Yapılan kontrollerde, araçlarda ikamet izni bulunmayan toplam 13 Suriye uyruklu göçmen tespit edildi. Ayrıca olayla ilgili olarak araçların sürücüsü ve diğer şüphelilerden oluşan 4 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler, sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandı. İçişleri Bakanlığı'na bağlı İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edilen göçmenler, işlemlerinin ardından gerekli yasal işlemler için ilgili birimlere yönlendirildi.